Cumhurbaşkanımızın Şanlıurfa'ya gelmesi hem Urfa adına hem de bölge adına oldukça umut vaat edici. Yakın zamanda biz yine birkaç defa yine basın ve sizin aracınızla da iletmiştik. 2023 yılı Şanlıurfa Turizm Başkenti ilan edildi İslam dünyasında. Şu anda halen gözle görülür bir gelişme yok. Özellikle peygamberlerin ya yaşadığı ya da ayak izlerinin olduğu ya da önemli makamların olduğu alanlar işte. Harran gibi, Şuayb Antik Kenti gibi, Soğmatar gibi. Buralarda insanların en insani ihtiyaçlarını karşılayacakları maalesef ne bir lavabo, ne de bir abdest alabilecek, ne de namaz kılınabilecek yerler. O bakımdan Cumhurbaşkanımızdan öncelikle 2023 yılının Şanlıurfa Turizm Başkenti ilan edilmesinden dolayı Urfa'da eksikliklerin bir önce giderilmesini istiyoruz.
Bir an önce GAP projesinin bitmesini biz istiyoruz. Dolayısıyla enerjide gerçekleşme oranı %98, sulamada gerçekleşme oranı %36 ve bir an önce GAP projesinin bitmesi gerekiyor ki üreticiler, çiftçi sulama yapabilsin. Zaten ilimizde de 2 yıllık bir kuraklık yaşanıyor. İnsanlar DEDAŞ'tan, yani basınçlı sulama sistemleriyle, yağmurlama ve damlama sulama sistemleriyle özellikle üreticiler arazilerini suluyorlar. Bu da ciddi bir külfet getiriyor DEDAŞ'ından dolayı. DEDAŞ'tan alınan enerjinin %70, %80 indirimli olması gerektiğini biz düşünüyoruz. Maliyetler gittikçe artmış, üretici, çiftçi kazanamıyor. Bu yıl özellikle pamukta biz maliyet analiz raporu hazırladık. 15 TL'nin üzerinde 1 kilogramın kütlü pamuğun 15 TL'nin üzerinde maliyeti var. Ve dolayısıyla pamuk bugünlerde 13 TL'ye falan satılıyor. Ve 3 yıldır 110 kuruşa ödenen ürün prim desteğinin biz bunun en az 5 TL'ye çıkarılması gerektiğini düşünüyoruz. Maliyetler mazotta, gübrede, elektrikte, zirai ilaçta çok yüksek. Çiftçi bunun altından kalkamıyor. Yine bu yıl ilimizde 1 milyon 700 bin dönüm yaklaşık olarak ikinci ürün mısır ekilmiş. Mısır'da da maliyetler çok yüksek yine. 1 kilogram mısırın maliyeti 5 lira 54 kuruş. Dolayısıyla bugün ve üretici karını da eklediğimizde mısırın 7 lira 75 kuruşa satılması gerekiyor. Ama bugün mısır Piyasada 5 TL'nin altında satılıyor. Eyyubiye Belediyesi'nin yapmış olduğu Millet Bahçesi daha önce kullanılan, orası daha önce Ziraat Fakültesi'ne bağlı bir kampüstü. Şu an Veteriner Hekimler Fakültesi'ne bağlı bir kampüs. Orası bir tarım alanıdır. 180 dönümlük bir alan. Tabii ki biz Urfa'da parklar, bahçeler yapılması gerekir. Eyyubiye Belediyesi de Millet Bahçesi'ni başka yerlerde de tarım amacı dışında kullanılan alanda da, marjinal alan olan bir alanda da yapabilirdi.
22.10.2022 tarihli Şanlıurfa Valiliği'nin bir basın açıklaması vardı. Bu basın açıklamasına göre 06.11.2022 tarihine kadar kamu düzeni ve güvenliğinin olağan hayat durduracak ve kesintiye uğratacak şekilde bozulacağına ilişkin ciddi belirtiler bulunduğundan dolayı 22.10.2022 ve 06.11.2022 tarihleri arasında oturma eylemi, basın açıklaması, miting, her türlü stand, çadır kurma, broşür dağıtma ve bunlar yasaklanmıştı. 22.10.2022'de bu karar alındı. 06.11.2022 tarihine kadar. Ama Sayın Cumhurbaşkanı <clears throat> bildiğim kadarıyla 3.11.2022 tarihinde kentimize gelecek. Şimdi miting yapılıyor bildiğim kadarıyla. Eğer valiliğin yasaklama kararı var. Bu gerçekten hukuka, yani hukuk herkese eşit uygulanmalı. Kararlar herkese eşit uygulanmalı. Elbette ki devletin başı Sayın Cumhurbaşkanımız ama <clears throat> yani bu, hatta biz bu kararın iptali için yürütmenin durdurulması taleple İdare Mahkemesi'ne başvurmuştuk. Ama 3.11.2022 tarihinde Sayın Cumhurbaşkanı miting yapması yasaklamaya rağmen gerçekten bizi düşündürmekte. Bizim beklentimiz elbette ki yargının, siyasal iktidarın yargının üzerinden elini çekmesi, bu konuda yargıya müdahalenin olmaması, çıkan Anayasa Mahkemesi kararlarına, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına ilişkin yorumun uygulanmaması yönündeki yorumun artık yoruma son verilmesi gerekiyor. Bizim taleplerimiz elbette ki baro olarak şu adliye binası biliyorsunuz uzun süredir işte Şanlıurfa Adliyesi maalesef ihtiyaçları karşılayacak düzeyde değil. Urfa'da adliye dörde bölünmüş bildiğiniz üzere.
Şu adliye binamız, vergi mahkemesi, idare mahkemesi, icra mahkemeleri, bunların bir araya toplanabileceği bir adalet kompleksi talebimiz olacak. Hatta biliyorsunuz yan tarafta inşaatı temeli atılan ama uzun süredir sanırım maliyetlerden dolayı müteahhidin işten el çektiği adliye binası, buna bir an önce ödenek ayırtılması gerekir. Bizim Sayın Cumhurbaşkanı'ndan talebimiz bu yönde.
Üyelerimizin en önemli sorunlarından birisi son günlerde sıkça konuşulan kısa adı EYT olan emeklilikte yaşa takılan Bağkurlu üyelerimiz. Geriye dönük olarak Bağkur'dan emekli olmak isteyip de bir türlü emekli olamayan üyelerimiz bu maddeyi dört gözle beklemekteler. Bir an önce çıkarılmasında yarar görüyoruz. Esnaflarımızın adına arz ediyoruz. Bir diğer konu da bölgemiz Doğu ve Güneydoğu bölgesi coğrafik olarak, stratejik olarak hassas bir bölge. Burada iş yapamıyoruz. Şimdi Şanlıurfa'daki Süleymaniye Mahallesi'ndeki bir bakkal da İstanbul'daki Taksim'deki Kızılay'da, Ankara'daki Kızılay'daki bir bakkal da aynı Bağkur ve SSK primi ödüyor. Bu primler çok yüksek olduğu için biz ödeyemiyoruz. Üyelerimiz ödeyemiyorlar. Ve bizden yetkililere iletmemizi istiyorlar. Hele hele yılbaşı geldiği zaman asgari ücrete yüksek oranda zam yapılacağı düşünülüyor. Şayet asgari ücret arttığı zaman Bağkur ve SSK primi de ona endeksli olduğu için otomatikmen o da yükselecek. Zaten mevcut haliyle ödeyemiyoruz. 2150 lira. Bu yarın 3000 lira olursa hiçbir esnaf ödeyemez. Bağkur ve SSK primlerinin yükseltilmesini istemiyoruz. En azından bu haliyle de kalsa ya sabır ya da yine sineye çekeriz. Bir diğer önemli sorunumuz, üyelerimizin sorunlarından birisi de kayıtsız ve ruhsatsız, vergisiz çalışan gerek Suriyeli gerek yerli esnaflar. Bunların vergi dairelerince, zabıta dairelerince denetlenerek kayıt altına alınmasını istiyoruz. Haksız rekabet oluyor. Bir tarafta vergisini ödeyen, sicile kayıtlı, muhasebe vergisi veren, odaya aidatını ödeyen namuslu vatandaş, diğer taraftan hiçbir kaydı kuydu yok. Gelmiş yanında açmış veya karşısında açmış, haksız rekabet ediyor. Bunların önlenmesini istiyoruz. Bir diğer madde de yine son günlerde Kamuoyunda gündeme sıkça gelen bir konu, Tarım Kredi Kooperatiflerinin başlattığı kooperatif bakkal projesini biz destekliyoruz. Şu anda pilot ilde, 6 pilot ilde uygulama başlamış durumda. Bu 6 pilot ilin içerisinde Şanlıurfa'mız yok. Dolayısıyla yetkililerden ricamız bir an önce bu 6 ilin kapsamını genişleterek Urfa'nın da derhal kapsam alanına alınmasını istiyoruz.
Öğretmen açığımız hali hazırda 10 binlere ulaşmış bir sayıda. Kesinlikle bu öğretmen açığının bir şekilde kapatılması gerekir. Ama bu demek değildir ücretli öğretmenlikle kapatalım. Biz kesinlikle kadrolu öğretmen istiyoruz. Hali hazırda biliyorsunuz Urfa'da tüm okullarımızın çoğunda ikili eğitim var. Yani sabahçı ve öğlenci. Halbuki yapılan çalışmaların neticesinde ne olmasını bekliyorduk? Normal eğitim dediğimiz çocuklar sabah 9'da okula gelecek, öğle arası verilecek, ondan sonra da saat 2 ya da 3'te eve gideceklerdi. Ama maalesef sınıflarımızın yetersiz oluşu, öğrencilerimizin sayısının çokluğundan dolayı böyle bir sıkıntımız var. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'ndan isteğimiz okul sayısının daha çok fazla Urfa'ya yatırım yapılması, sınıf sayısının artırılması, dolayısıyla hem normal eğitime geçişimizi sağlaması hem de sınıflardaki kalabalık sayısının mutlaka 20-25'lere düşürülmesini biz buradan talep ediyoruz. Biliyorsunuz Urfa'daki önemli sorunlarımızdan biri de taşımalı öğrenci sayımızın çokluğu, mevsimlik tarım işçisi çocuklarımızın çokluğu. Bunlar dolayısıyla hep eğitim öğretime sıkıntı veren, durumu zorlaştıran olgulardır. O yüzden bunların mutlaka bir an önce yetkililerimiz tarafından çare bulunup mutlaka iyileştirilmesi gerekir. Bir de var olan mevcut sorunlarımızdan biri maalesef imar alanlarında okul alanları ile ilgili sorun yaşıyoruz. O yüzden yeni yerleşim yerleri açılırken kesinlikle özellikle burada da yerel yöneticilerimize sesleniyorum ben. Buradaki okul yerlerinin daha fazla, daha geniş, daha kullanılabilir imkanların seferber edilmesi gerekir. Çünkü siz buralara gökdelenler gibi binalar dikiyorsunuz ki eski mahallelerimiz bir binaya sığacak nüfusu oluşturuyor. Ama maalesef bu tür alanları bırakma ile ilgili ya da sonradan değiştirme ile ilgili sorunlar oluşuyor. Kesinlikle bu tür yeni imar planları alanları açılırken okul yerleri, yeşil alanlar, cami ve benzeri tüm insanlığı, tüm halkı, tüm çocuklarımızı ilgilendiren alanların o şekilde mutlaka kurgulanması, desteklenmesi, sayısının artırılması gerekir. Bir de Sayın Cumhurbaşkanımızdan özellikle isteğimiz kalkınmada öncelikli bölgeler dediğimiz Doğu, Güneydoğu gibi bölgelerdeki memurlarımıza, özellikle eğitim çalışanlarımıza pozitif bir ayrımcılığın yapılarak öğretmenlerimize ek pozitif bir mali katkı sunulması, bir tazminat verilmesi gerekir ki hem öğretmenlerin uzun sürede burada kalınması sağlanmalı hem de öğretmenlerimize, eğitim çalışanlarımıza mutlaka mali bir destek sunulmalıdır.